Ama bilsinler ki 26 saat çalıştırarak geçiririz. Genel kurulda da hızlıca bunu oylatırız diye düşünenler bilsinler ki bu mücadele daha yeni başlıyor. Eninde sonunda o yasayı geri çekmek zorunda kalacaksınız. Çünkü milyonların eli sizin yakanızda olacak. Hangi partiye oy verirse versin. Cumhuriyet Halk Partililer, başka partililer, AKP'liler, MHP'liler, ne olursa olsun tüm vatandaşlarımız bu zeytin kıyımına tabii ki karşı koyacaklar. Gözlerini meclisten ayırmasınlar. Dirençlerini eksik etmesinler. Bizi takip etsinler ve yakalayabildikleri her politikacıya sizin zeytin ağaçlarıyla ne işiniz var kardeşim? Ne alıp veremediğiniz var diye sorsunlar. Zeytini keseceksin, altındaki kömür madenini çıkartacaksın, doğayı kirleteceksin. Buna asla izin vermeyiz. Buna milyonlar izin vermez. Bakın, Allah'ın Resulü mahşer gününde dahi olsanız elinizde bir fide varsa onu dikin buyurmuştur. Böyle bir dinin mensupları 50 binin üzerinde zeytin ağacını nasıl katledebilir? Bunu nasıl göze alabilir? Buna nasıl razı olabilir? Vatandaşlarımız 1000 yıllık ağaçların kesilmesine tabii ki göz yummayacaklar.